Merhaba, ben Umut Barış Karabulut. Marka ve dijital ürün tasarımcısıyım. on bir yılı aşkın süredir dijitalden baskıya, sosyal medyadan kurumsal kimliğe kadar birçok farklı platform ve ortam için özgün tasarımlar üretmeye devam ediyorum. Bu süreçte Photoshop elimden düşmeyen muhteşem bir araca dönüştü. Hem dijital projelerde hem de basılı işlerde vazgeçilmezim oldu. Dolayısıyla bu eğitimde anlatacağım her şey bugüne kadar onlarca farklı sektörden yüzlerce farklı müşteriyle çalışarak öğrendiğim, sahada sınanmış pratik bilgiye dayanıyor olacak. Bu bence önemli bir detay. Çünkü sıradan ezberci bir eğitim vermek istemedim. Deneyime dayalı ve pratik olan bilginin daha kalıcı ve yaratıcı olduğuna inanıyorum. Ayrıca yapay zeka destekli Photoshop araçlarıyla daha ilk haftadan etkileyici sonuçlar alabileceğinize de eminim. Sosyal medya görselleri, foto manipülasyon teknikleri ve bazı basılı medya işlerinin oluşturulmasına tanıklık edecek ve eğitimin sonunda ihtiyacınız olan tüm bu görselleri kendi başınıza oluşturabileceksiniz. Öğrendiklerinizi pekiştirmek, eksiklerinizi tamamlamak içinse düzenli süpervizyonlarla buluşuyor olacağız. Hızla gelişmeniz çok daha kolay olacak. Üstelik bu sayede spesifik problemleri de beraber derinlemesine inceleme şansı yakalayacaksınız. Yani bir yerde takılırsanız birlikte çözüyor olacağız. O yüzden korkacak hiçbir şey yok. Photoshop dosyaları gibi biz de zamanla katman katman güçleneceğiz. Tek fark, gerçek hayatta geri alma kısa yolları yok. Onun yerine bolca pratik var. Görüşmek üzere, hoşça kalın.